Canlarım merhaba. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda hiç tarihten bahsetmiyordum ama çok olağan dışı günler yaşıyoruz. Her gün bir şeyler değişiyor. Ama artık bugün itibariyle rahat bir nefes alabiliriz. iki bin yirmi Y K S öğrencisi bugün itibariyle hiçbir belirsizlik kalmadı. Sınavın ne zaman yapılacağı, hangi konularda sorumlu olduğumuz bugün itibariyle netleşti. Psikolojide vardır ya, bir insanın enerjisini en çok çeken, en çok mahveden şey belirsizliklerdir. Düne kadar bir belirsizlik vardı ama bugün itibariyle tarih konusunda, konular anlamında artık netiz. Bugünkü videoda canlarım ben size hangi konular artık bizim kapsam alanımızın dışında, günlük bir program nasıl olmalı ve bir de SWOT analizi nedir bundan bahsedeceğim. Dolayısıyla yarın itibariyle, yani yirmi sekiz Mart itibariyle nasıl bir çalışma düzeninin içerisine gireceğinizi net olarak görmüş olacaksınız. Öncelikle sakin olmanızı, öncelikle sabırlı olmanızı e, istiyorum. Hani bugünkü yorumlarda ve öğrencilerimin dönütlerine baktığımda ya hocam işte moralimiz bozuldu, biz daha iyi hazırlanmıştık ve hazırlanmayı düşünüyorduk diye dönütler var. Arkadaşlar herhalde başınıza gelen güzel şeyden haberiniz yok. Sistem düne kadar sizin yüz kilo taşımanızı istiyordu. Artık diyor ki seksen kilo da benim için kafi, yeterli. Neden bunun için canınızı sıkıyorsunuz ve moralinizi bozuyorsunuz? Bunu bir türlü anlamış değilim. O yüzden bizim yükümüz hafifledi. Bunun bilinciyle hareket edelim. Ha bu saatten sonra peki daha rentable, daha verimli nasıl çalışabiliriz? Tabii biraz sonra onların detaylarından bahsedeceğim. İlerleyen günlerde net olarak bazı ders çalışma programlarından bahsedeceğim. Bunun için kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz beni de çok memnun etmiş olursunuz. Birinci dosyamızdan başlayalım. Hangi konular canlar e, iptal edildi? Matematikte limit, türev ve integral konusu ile çemberin analitiği konusu artık e, iki bin yirmi Y K S'de çıkmayacak. Fizikte modern fizik ve atom fiziği, kimyada organik ve e, biyolojide de bitki konusu şu anda yirmi yedi Mart itibariyle açıklanan e, son dakika haberlerine göre artık bu konulardan biz sorumlu değiliz. Bu arada sosyal ve edebiyatla ilgili orada bir mual-, muallak bir durum var. Bir m, karanlık bir nokta var. O aydınlanır aydınlanmaz, e, T M C arkadaşlarımız için de ve sözelci arkadaşlarımız için de o konuların hangileri olduğunu da söyleme fırsatımız olacak. Dolayısıyla, e, üstümüzden ciddi bir yük kalktı. Bundan sonra daha az konuyla biz baş başayız. Peki yarın itibariyle biz ne yapacağız? Bugün hiçbir şey yapmayın eğer bu videoyu bugün izliyorsanız. Yarın itibariyle, yani yirmi sekiz Mart, Mart itibariyle sabahleyin uyandığınız andan itibaren yapacaklarınızdan bahsedeyim. Bir günlük program taslağımız var. Bu programı ben videonun yorumlar bölümünde bir link vereceğim. Oradan da detaylı bir şekilde indirebilirsiniz. Bunun daha detaylı hali orada olacak. Oradan da istifade edebilirsiniz.
Bugün itibariyle bizim öğrencimizin iki bin yirmi Y K S'ye hazırlanan e, Morine'in yapması gereken çalışma e, altı ile sekiz saatten bahsetmiştik daha önceki videolarımızda. Bir alan denemesiyle başlıyoruz. T Y T alan denemesi. Bu bir buçuk iki saat sürer. Oradaki eksiklerimizi, hangi konularda patlak verdiğimizi ona ilişkin yapacağımız çalışmalarla beraber bu şöyle bir buçuk iki saat sürebilir canlarım. İki, A Y T kasmaya başlayacağız. Özellikle matematik, fizik, kimya, biyoloji. Üçüncü çalışmamızda bundan sonra akşamları milli eğitim kitaplarını çok iyi taramamız gerekiyor. M E B kitaplarını çok iyi bir şekilde okumamız gerekiyor. Oradaki ayrıntılara hakim olmamız gerekiyor. E siz de fark etmişsinizdir. İzlediğiniz videolarda da zaten e, söyleniyor. Evet, konuların e, daralmasının bir dezavantajı var. Biraz ayrıntıdan, e, ayrıntılı sorular gelebilir. O yüzden bizim buna göre hazırlık yapmamız lazım. Bu anlamda M E B kitaplarının okunmasının çok yerinde olacağını söyleyebilirim. Yarın itibariyle canlarım, kalktığınız andan itibaren yapacağınız tek ve güzel bir şey var. Buna işletmelerde verimi artırmak için SWOT analizi diyorlar. Bunu da yine yorumlar kısmında linkini vereceğim. Oradan indirebilirsiniz daha detaylı ve açıklamalı şekliyle. Benim güçlü olduğum konular nelerdir? T Y T ve A Y T adına. Zayıf olduğum konular nelerdir? Tehditlerim ve fırsatlarım nelerdir? Bu listeyi yarın doldurmanızı istiyorum. Güçlü ve zayıf olduğunuz konuları bilebilmek için şunu yapacaksınız. T Y T ve A Y T adına lütfen bakın bunu altını çiziyorum, çok önemli. T Y T ve A Y T adına her konudan birer tane test çözerek, İşte madde konusundan bir test, işte çarpanlar katlar konusundan bir test, hangi konuysa, işte sistemler konusu fark etmiyor. Tüm konuların listesini yapın ve her konudan birer tane test çözerek hangi konuda güçlüsünüz, hangi konuda biraz çalışmaya ihtiyacınız var? Öncelikle bunu belirlemeniz lazım. Çünkü daha sonraki çalışmalarımızı biz şöyle şey, şekillendireceğiz. Güçlü olduğumuz konularla ilgili bölüm ve alan denemesi yaparak onları unutmamaya çalışacağız. Zayıf olduğumuz konuları bir daha çalışacağız. Bir daha üstüne gideceğiz. Bu anlamda tekrar ediyorum. T Y T ve A Y T adına tüm konulardan birer tane test çözerek güçlü ve zayıf olduğumuz konuları ortaya çıkarmamız gerekiyor. Altta fırsatlar ve e, tehditler var. Fırsatınız ne olabilir canlar? Tabii ki sürenin uzamış olması. E, aslında Ö S Y M şunu söylüyor. Diyor ki ben seni bu yıl üniversiteli yapmak istiyorum. Bunun için yeterince hazırlanmadığını düşünüyorum. Şu dönemde işte kafam biraz karıştı şu tatil dolayısıyla sana ekstradan hadi bakalım bir ay daha. Bizim en büyük fırsatımız şu anda evde bulunuyor olmamız ve sınavın bir ay sonra yapılacak olması. Hani belirlenen tarihten bir ay sonra. Tehdit nedir arkadaşlar? Tehdit de bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Eğer siz biyolojik saatinizi e, darmadağın ederseniz, işte on bir on iki gibi uyanırsanız, öğleden sonra çalışma temponuz azalırsa, televizyon ve cep telefonuna bağımlılık gelişirse bu bizim için bir tehdittir.
Hiçbir şey olmamış gibi her zamanki şekliyle okula gider gibi aynı saatte uyanıp işte sabahleyin bir T Y T alan denemesi, öğleden sonra A Y T adına konu çalışmak, akşamında M E B kitabı tarama tarzında bir çalışma içerisine girdiğinizde harika bir zaman diliminin sizin için fırsat olduğunu göreceksiniz. Toparlarsak canlarım, evet, Mevlana'nın dediği gibi düne, dünle ait ne varsa dünle gitti cancağızım, artık yeni şeyler söylemek lazım. Yas tutmanın anlamı yok, moralimizi bozmanın anlamı yok ki buna da gerek yok zaten. Konular artık netleşti, tarih netleşti. Bu saatten sonra tüm gücümüzle, var gücümüzle sürece adapte olup Bismillah deyip işimize bakmamız gerekiyor. Bu anlamda SWOT analizi size yol gösterecektir. Yine yapmış olduğumuz program taslağı da sizin için bir rehber olacaktır. Eğer bu iki çalışmayı yerine getirirseniz Nisan başlangıcı itibariyle yenilenmiş bir şekilde, daha önce kartalların öyküsünü anlatmıştık. Bilmeyenler lütfen YouTube kanalımızda o videoyu bir kez daha izlesin. O kartallar misali yenilenmiş bir şekilde Nisan ayına iyi bir başlangıç yapalım. Ne diyorduk? Zihnimiz açık, kalemimiz güçlü olsun. Sağlıcakla ve motive bir şekilde sürece başlıyoruz. Hadi bakalım canlarım, yolumuz açık olsun.